Herkese merhaba arkadaşlar, bakalım arkadaşlar efsane lokastayım. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yanlış YouTuber sandığını seçersen ölürsün ölürsün arkadaşlar. Bu sandıkların içinde ise ne var arkadaşlar? Bu sandıkların içinde görevler var. Bu görevleri yapmaya çalışıyoruz. Bu arada arkadaşlar lütfen videomuzu beğenmeyi unutmayın ve en sevdiğiniz YouTuber hangisi yazmayı unutmayın arkadaşlar yorumlara. Hadi bakalım ya, istediğiniz YouTuber'ı yazabilirsiniz arkadaşlar. Hadi bakalım, yorumları da kusursuz ekstra bir kalp gelecek arkadaşlar. Oyunun dondu ya az önce. Ekstra bir kalp gelecek arkadaşlar. Hadi bakalım, videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Herkes videoyu beğensin ve kanalımıza abone olsun. Aramıza katılsın. Şimdi arkadaşlar ilk hangisine girelim ama durun bakalım. Şöyle bir şey yapacağız. Bu arada arkadaşlar bu videoya 2000 like gelirse bundan sonra arkadaşlar artık her gün günde 3 tane video gelecek arkadaşlar. O yüzden videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Herkes videoyu beğensin ve kanalımıza abone olsun arkadaşlar. Hangi YouTuber'ı da seviyorsunuz yorumlara yazın şimdi. İlk hangisine girsek ya? İlk ortadakine girelim mi? Ne diyorsunuz arkadaşlar? İlk ortadakine girebiliriz. Hadi bakalım, o zaman aynen ortadakine girelim arkadaşlar. O zaman başlasın arkadaşlar savaş. Hadi bakalım. 5 tane bal kabağını topla ve oyunu kazan. Dikkat et demiş arkadaşlar sonunda da. Evet, o zaman arkadaşlar 5 tane bal kabağını toplayalım bakalım. Oo arkadaşlar, peşimizde de katiller olacak. Biz 5 tane bal kabağını toplamaya çalışacağız. Mesela bir tanesi orada ama arkadaşlar ben aşağı inersem bunlar beni gebertir ve bu oyun arkadaşlar sessiz bir şekilde oynanması lazım. Onu da biliyorum arkadaşlar. Geçen yorumlarda yazmışsınız. Bu oyunun sessiz oynanması lazım. Kurallarda o da var. Evet şimdi bir dakika arkadaşlar, buna ben dokunursa ben öldüm. Bir kere dokunmaları yetecek arkadaşlar. O zaman şöyle yapalım, bir dakika. Oradan da bir katil çıktı. Şöyle Allah, bunlar beni yakalar bu arada. Şöyle bir dakika, bir dakika. Şunu bir kırmaya başlayalım. Tamam, biri kırdık. Allah, bir dakika. Bir dakika, 5 kalbimiz gitti arkadaşlar. O zaman şöyle yapalım. İkinciyi de hemen kıralım. Ve hop, tamamdır. İkinciyi aldık. Evet arkadaşlar, 1 ve 2. Güzel. Şöyle hemen üçüncüyü de alalım. Hadi bakalım. Ya bu oyun çok kolay be arkadaşlar. Vallahi arkadaşlar bu oyun kolay. Dördüncüyü nasıl alacağız? Kaç tane varsa arkadaşlar işte alacağız. Bir dakika. Bir dakika yalnız. Bir dakika. Hayır ya arkadaşlar. Bu oyun çok zor. <laughs> Kolay dedim ama çok zor aslında. Bir dakika şöyle hemen atlayalım. Aha, orada adamlar da var ama bir dakika nasıl yapacağız? Oraya nasıl çıkacağım oğlum ben? Çok adam var. Arkadaşlar vallahi çok adam var. Bir dakika şöyle hop. Hadi gel. Hadi gel. Küçük küçük küçük. Arkadaşlar durun, şunu hemen bir kıralım. Tamam. 4 tane oldu. 4 tane oldu. Şimdi ne yapacağız? 4 tane olduğuna göre arkadaşlar. Aha dur lan, 5.'yi de buldum. Vallahi 5.'yi de bulduk. Ya oğlum bir durun lan. Arkadaşlar durun bakalım. Onlara bir fake atacağım. Şöyle hadi hadi abi, yok onu alamam ben. Vallahi onu alamam. Ben alana kadar beni, Allah, ben alana kadar bunlar beni gebertirler. Abi bunları ben ne yapıyorum ya? Bunlar ölmez ki. Arkadaşlar şöyle hadi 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 hadi. Hayır ya, dokunmayın ya, <laughs> alacağım. Arkadaşlar dokunuyorlar, alamıyorum ya. Kafayı yiyeceğim. Oğlum bir salın lan beni. <laughs> Allah Allah. Arkadaşlar bizim ne yapıp ne edip Oğlum beni yine öldürdüler ya, Allah kahretsin. Arkadaşlar <laughs> öldürüyorlar beni. Daha bu bir etabı daha tamamlayamadık. Şöyle bir dakika hadi. Hız kazanırsak, hız kazanırsak hadi. Peşimizi rahat bıraktırabildik mi? Evet. Arkadaşlar yok, takip ediyorlar. Takip ediyorlar. Neredeydi o? Ormandaydı. Evet buradan. Şöyle hadi. Ya oğlum beni bırakın lan. <laughs> Arkadaşlar bırakmıyorlar bir ya. Allah Allah. Abi sunucu da öyle bir yerde ki arkadaşlar alamıyorum ya. Tam alacağım noktada adam geliyor. Dur bakayım abi, arkamda sürü var ya. Nasıl alacağız arkadaşlar biz bunu? Biz bunu nasıl alacağız? En iyisi biz arkadaşlar bence buradan pes edelim. Abi yok ya. Vallahi alacağım ben. Alacağım, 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 alacağım. Lan oğlum bir basın gidin lan. <laughs> Arkadaşlar son bir kez daha deneyeceğim. Almazsa olmayacak. Bunu kimse alamaz bu arada arkadaşlar. Siz de gelseniz alamazsınız. Ancak bütün izleyenler, bu videoyu bütün izleyenlerin gelmesi lazım ki herkes denesin, anca öyle alacağız. Abi durun bakalım. Gel gel. Gel şuradan bir geçeyim. Arkadaşlar ben bir izimi kaybettireyim, tamam mı? Bir izimi kaybettireyim ben. Abi bunlar beni de bırakmıyor ki. Arkadaşlar bunlar beni bir bıraksa. Bunlar beni bir bıraksa. Şöyle ben bir özgür kalsam. Arkadaşlar hadi. Hadi. Vallahi da azalmaya başladı sayı. Arkadaşlar durun bakayım. O tarafa doğru gidiyorum. Hadi oğlum. Hadi koçum. Hadi koçum. Koşabilirsin. Hadi al al, bu sefer aldım, bu sefer aldım, bu sefer aldım. Hop aldım. İşte bu. Hadi öldürün gençler. Hadi öldürebilirsiniz. Evet. 5 tanesini topladık arkadaşlar. Ben niye o kadar şey yaptım ki? Bıraksaydım direkt, almasaydım arkadaşlar. Çünkü almama gerek yoktu. Burası yanlış sandıkta. Her neyse. Yanlış sandık buydu arkadaşlar. Bakalım bir de Ecenaz'a mı girsek? Ecenaz'a girelim arkadaşlar o zaman. Hadi bakalım, yürekliysen tıkla dedi. Ben de yürekliydim. Tabii ki de tıkladım. Bu ne arkadaşlar? Bu bir parkur. Şurada bir şey var, parlıyor ama her neyse. Hemen o zaman arkadaşlar parkuru yapalım ve olaylara dahil olalım arkadaşlar. Şimdi bir dakika, şuradan şöyle. Allah kahretsin ya. Arkadaşlar durun bakayım. Bu parkuru yaparsak acaba sonunda ne var onu da bilmiyorum ama her neyse artık bir şeyler deneyeceğiz. Ho ho ho. Gençler parkurun sonunda biz varız ve bizim kim olduğumuzu ona göstereceğiz. Eğer aşağı inerse onu geberteceğiz. Ha ha ha. Haydi bakayım gençler. Hazır mısınız? Hep birlikte geberteceğiz. Ben bu parkuru yapamayacağım arkadaşlar. Çünkü bu parkur gerçekten uzun ve ben böyle uzun parkurlara da gelemiyorum. Ya gelemiyorum lan oğlum. Ya abi Allah kahretsin. Bari bir yerde tutunabilsem. Nasıl yapacağız burayı? Burayı bir şekilde yapmamız lazım. Şöyle bir dakika. Şuradan şöyle abi. Arkadaşlar biz yapamayacağız galiba ya. Biz gerçekten yapamayacağız. Şöyle hadi. Geldim vallahi bak buraya kadar geldim, yapacağım. Şöyle hadi. Sandığı aç diyor. Sandığı açtım arkadaşlar. Sandıkta bir şey yok. Lan oğlum burada görünmez blok varmış. Burada görünmez blok varmış. O zaman benim elimde de ne var? Benim elimde bomba. Bir dakika şöyle atayım arkadaşlar ben bombayı. Şöyle gelin bakayım bombaya doğru. Hadi. Lan oğlum. La, oha. Hepsini geberttim.
Tekte. <laughs> Oha arkadaşlar 5 tane bomba aldık yanında. Evet, tekte geberttim. Sıkıntı yok arkadaşlar. Hiç sıkıntı yok hatta. Şöyle hop tamamdır. Güzel ya. Tek tek geberttiğimize göre arkadaşlar olay bitti. Bir tane bomba öldürmesine yetiyormuş ha. O kalabalık ortamlara böyle bomba atın. Bitiyor arkadaşlar. Her neyse o zaman bu videomuzun... Aa yok, bir dakika, bir tane daha var. Kill. Hemen dur bakayım, şöyle bir yazalım kill'e. Tamam arkadaşlar, bir tane daha labirentimiz var. Labirent diyorum, sandığımız var. O da Enes Batur'un sandığı. Ona da hemen girelim arkadaşlar. Şöyle 1, 2 ve 3. Şöyle bir dakika. Hop arkadaşlar. Bir dakika. Hayır abi, Allah kahretsin. Arkadaşlar oraya bomba bırakıp da öldüm. Oha! Geldiğim saniye bombalar patladı. Şöyle siz de bir geberin bakalım. <clears throat> Geber. Geber. Güzel. Arkadaşlar şöyle silahlarımız da vardı. Silahlarımızı kullanabilirdik aslında. Şöyle bombaları atalım bakalım. Bombaları atmak istiyorum arkadaşlar. Bombalar cebimizde bulunmasın. Şimdi videonun en heyecanlı kısmına geldik. Al o abi, kendimi öldürdüm ya. Yok artık. Arkadaşlar videonun en heyecanlı kısmı ne? Tabii ki de ödüller arkadaşlar. Ödüller olmazsa olmaz. Şimdi şunları bir alalım arkadaşlar. Uzaktan kumandalı bir araba arkadaşlar çıktı. Uzaktan kumandalı arabayı böyle sürebiliyoruz arkadaşlar. Uzaktan kumandalı araba şöyle ve kendimizi gördüm. Evet. Uzaktan kumandalı arabaya baktıktan sonra bir de uzaktan kumandalı helikopter var. Uzaktan kumandalı helikoptere de bakalım. Bunu şöyle hareketiyle ettirebiliyoruz. Tabii ki de ben bunu çok iyi kullanamıyorum. Şunları bir alalım bakalım. Evet arkadaşlar, bir tane de Enderman eli var. Enderman eliyle arkadaşlar istediğiniz yere ışınlanabiliyorsunuz. Şöyle göstereyim size. Enderman eli bu. Mesela az önce biz buradaydık. Parkuru burada yaptık. Şöyle hop bir dakika. Şöyle bütün şehri mesela dolaşıyorum arkadaşlar. Güzel. Enderman eliyle bu arada ekstra bir şeyleri de taşıyabilirsiniz arkadaşlar. Blokları falan da alıp mesela fırlatabilirim arkadaşlar. Nereye fırlattım? Şuraya fırlattım. Mesela oraya gidelim be. Oraya gidelim. Hah. Dur bakayım. Dur. Şunu bir alayım. Hah şöyle. Arkadaşlar şunu şöyle bir fırlatayım. Bir dakika. Hop şöyle. Nereye götürdüm ya ben onu? Ben onu nereye attım? Hah. Dur bakayım şöyle. Hop şunu alayım ya. Şunu alayım, şu tarafa koyayım. Ne taraftan çıkarttım ben bunu? Tamam. Bunu bu taraftan çıkarttık ve bu tarafa koyduk. Güzel. Şunu da şu taraftan alalım. Şu arkadaşlar şehri dağıtmamak lazım. Şöyle Allah abi ben ne yapıyorum ya. <laughs> Neyse arkadaşlar bir tane de şu var işte. Neyse solda kanalımız var arkadaşlar. Sağda bir tane videomuz var. Soldan kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sağdan da videomuzu izleyin. Sizi seviyorum. Kendinize bakın. Hoşçakalın ve bay bay.